Harika bir çıkış profili. Yani uzun dönem kafam rahat. Şimdi hastam da mutlu. Çünkü hemen hayata geri döndürdüm. Şu anda düşünmeye başladım. İmplantın çevresindeki immatür kemik dokuları ne yapıyor? Keyifleri yerinde. Çünkü dediğimiz gibi yüzey alanı geniş ve koru küçük. Yani şurası 5'e kadar, burası hep 3-3 gidiyor. Şuralar genişliyor. Onun için buradaki dişlere yaklaşmadığından dolayı beslenebilir kemik artıyor. Siz o koru yükseltirseniz aradaki beslenebilir kemiği inceltirsiniz. Böylece rezorpsiyon olur. İşte implantın alameti farikası da burada. Şimdi bir konu daha var bahsettiğimiz. O da ne? Ne dedik? TEP ufak bir sinüs lift yaptı dedik. Bakın şurada o sinüsü ittiği için güzel bir kemik kalınlaştırması oluşturdu.